İskenderun Uğur Okulları öğretmenleri, yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü İskenderun Ramada Otel'de düzenlenen gecede gönüllerince eğlenerek kutladı.
Kendimi arıyorken olmaktan korktuğum yerdeyim, sendeyim. Al beni, ne yaparsan yap. Al beni, ne yaparsan yap.
Öğretmenlerin katıldığı yemekte Uğur Okulları kurucusu Kadircan Karakayalı, ne kadar büyük bir aile olduğumuzu bir kez daha gördüm, iyi ki aramızdasınız, Öğretmenler Gününüzü kutluyorum, dedi.
Çocuklarımızın Atatürk ilke ve inkılaplarını benimsemesinde, milli ve manevi değerlere sahip olmasında, ülkesine ve dünyaya faydalı olması noktasında onları iyi bir insan olarak yetişmesinde rol alan ve başta baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere ve siz değerli öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Hepiniz hoş geldiniz diliyorum.
Doğar günüm sana doğru. Kendimi arıyorken olmaktan korktuğum yerdeyim, sendeyim. Al beni, ne yaparsan yap. Al beni, ne yaparsan yap.
Teşekkür ederim böyle baktığın için. Teşekkürler aklımda kaldığın için. Karanlıktan korkmuyorum eskisi gibi. Senin yanın en aydınlık beyaz benim için. Teşekkür ederim böyle baktığın için. Teşekkürler aklımda kaldığın için. Karanlıktan korkmuyorum eskisi.